Oğlanlar da maşallah, Allah
Uyguladım.
Sevgili atamız, Kadın Partisi olarak siyasi tarihimizde önemli bir gün olduğuna inandığımız bugün saygılarımızı sunmak üzere huzurlarınızdayız. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki Türkiye'nin değişime şiddetle ihtiyacı var. Bizler de bu gerçeği görerek çözüm üretebilmek için önerilerimizi daha yüksek sesle söylemek ve varız diyebilmek için adı Kadın Partisi olan yepyeni anlayışı sergileyecek bir parti kurmak için yola çıktık. Sevgisizliğe karşı sevgiyi, adaletsizliğe karşı adaleti, dayatmacı anlayışa karşı dayanışmayı, hukuksuzluğa karşı hukukun üstünlüğünü, antidemokrasiye karşı gerçek demokrasiyi cesaretlendirerek siyasetin yapılma biçiminde devrim yaratacağız. Siz kadınlara çok güvendiniz, güveninizi boşa çıkartmayacağız. Fatma Benal Yazgan, Kadın Partisi Kurucu Başkanı.
Sulu gözlü bir
Sayın Genel Başkanım, ben de sulu gözlerde.